Dairemize geldik su kaçağına. Şu an kamerada gördüğümüz gibi hat buradan geliyor koridorda mutfaktan. Buradan lavabonun oraya geçiyor. Buradan tuval lavaboya geliyor. Kaçağımız tam kırmızı olan yer. Kameramızda görüyoruz. Buradan lavabonun üstünden arka banyoya geçiş yapıyor şu an. Borularımızı görüyoruz. Arızamız olduğu yer tekrar burası. Tam kırmızı olan yer işaretledik yerli. Şimdi banyoya geçiyoruz. Banyoya geçiyoruz şu an. Teyzem gel bu yana.
Sen geç. Geç geç.
Banyoya gidiyoruz. Tuvaletin lavabosunu oradan tesisat duvardan geliyor. Banyo bataryasına geliyor. Ondan sonra buradan hat geliyor. Çamaşır musluğu var. İşaretledik. Oradan aşağı iniyor dirsekle. Buradan yerde yerde böyle geliyor. Dirsek atmış. Şurada T var. Lavaboya gidiyor. Teyze müsaade eder misin oradan? Burada lavaboya gidiyor. Burada da banyo kazanına çıkıyor. Borumuz, tuvaletin orada borumuz çürümüş. Banyoda da sıkıntılar başlamaya başlamış.